Dacia Logan 1.5 dci mazot basınç müşürünü söküyoruz. Arkadaşlar, şu enjektör soketini şuradan söktüm. Bakın şuradan söktüm. Sonrasında müşürün soketini çıkardım. Şurada. Sonra da şurada aşağıda bir soketimiz daha var. Şurada göreceksiniz zaten. Bunu çıkardım arkadaşlar. Mazot pompası ile ilgili. Bunu çıkardım. Bir de bunu çıkardım arkadaşlar. Tork vidayla söküyorsunuz. Torkucumuz herhalde T15. T10 ufak geliyor. T15'tir yüksek ihtimal. T15'te arkadaşlar bir buradan bir de buradan söküyorsunuz. Ondan sonra vidaları kaybetmemek için ben bez koydum aşağı motorun arasına gitmesin diye. Buradan bu şekilde hafif oynata oynata veya ince bir tornavida yardımıyla fazla yara vermeden çıkartacağım arkadaşlar. Mazot basınç müşürümü değiştireceğim. Görüşmek üzere.